Özledim anne.
Ben de seni özledim. Beni arıyor anneannem. Diyor ki ben seni çok özledim ama diyor Allah'tan diye televizyonda görüyorum. Seni görmeli sevindim. Ya seni görmeye sevindim de.
Anneannesini gördü, beni unuttu.
Pamuklar içinde yetiştirmişsiniz. En sevdiğiniz torununuz.
Hem de nasıl? Efendinin efendileri iki kardeş de aynı. Allah şansına göre verir. Ben de Kadir'in anneannesiyim, ona göre tanıyorum.